Bergüzar Korel genelde. Nasıl onunla karşılıklı oynamak?
Ee,
Paslaşabiliyor musunuz iyi?
o kadar güzel babam diyor ki, çocuklar anlatamam size. Ben yani burada tarafsız olmak durumundayım.
Hı hı.
Sadece tiyatro tecrübeme saygı duyulsun.
Hı hı.
Oyunculuktan anladığım tek iş benim oyunculuk.
Hı hı.
Bu çocuk iyi oyuncu. Bunu herkes kabul etmeli, edecek. Anlamayanlar ahkam kesmesin. Kurban olayım ya. Herkes kendi bildiği iş konusunda ahkam kessin. Seyirci konuşabilir. Seyirci beğenir beğenmez. Ama sen belirli bir yere gelmiş insanlardansanız lütfen bildiğiniz konuda ahkam kesin. Yok kötü oyuncu, yok bilmem ne.
Geçenlerde yapımcı Armağan Çağlayan Bergüzar'a iyi oyuncu diyenin kalbini kırarım dedi.
Benim kalbimi kırabilir çünkü iyi oyuncu. İyi oyuncu, iyi oyuncu.
Bunda kırk beş yıllık
Şimdi ben de onun kalbini kırmış mı oldum iyi oyuncu diyerek?
Cihat Tamer de aynısını söylemişti. İyi oyuncu, iyi oyuncu. Ben onun kalbini öyle bir kırarım ki dedi. <laughs> Bir de sinirlendi.
sıkıysa dedi, sıkıysa dedi bizlerin elli yıllık kırk beş yıllık oyuncuların karşısına çıkıp söylesin dedi Armağan Çağlayan'ın bu sözleri için.
Yani herkes her şeyi söyleyebilir. Ama şimdi e, belirli bir yere gelmiş toplumda bazı insanların e, ihtiyacı da yok ise gündem yaratmaya bu konularda biraz imtina etmesi lazım. Yani titizlenmesi, biraz daha usturuplu konuşması lazım ki Armağan da çok değerli bir adam kendi çapında, kendi alanında.
Evet.
Ee, ben bunları takip etmiyorum. Sadece bana sorulduğu zaman ne diyorsunuz oyunculuğu hakkında? Ben gördüğümü söylüyorum ve eğer ben bunun içinde olmasaydım da Kenan'ın o sıcak gülüşünün herkesi ısıttığını, Bergüzar'ın o muhteşem gözlerini çok iyi kullandığını söylerdim.
Çok güzel gözleri var.
Yani daha ne yapsın ya? Bir ikili sahneleri vardı. Ben tümünü seyretmiyorum, itiraf ediyorum.
Ee?
Niye?
E, çünkü benim pazartesi <laughs> akşamları işim var. Her pazartesi.
Yok, pazartesi günü siz yarışma izliyorsunuz bence.
Hangi yarışmayı?
<laughs> O Ses Türkiye.
Ah bak gördün mü? Rakip firmayı izliyorum.
Ya.
Ne işiniz var pazartesi akşam?
Hayatım bizim yıllardır otuz beş kırk senedir tiyatrocuların toplandığı bir pazartesi gecesi vardır.
Ay çok güzel.
Ee,
Biz ona katılmak durumundayız.
Kaçırmıyorsunuz yani.
Kaçırmamaya çalışıyoruz.
Peki Bergüzar'ın o sahnesinden bahseder misiniz? Böyle gözleriyle oynadığı sahne dediniz.
Ee, bir adliye çıkışıydı. Kenan'la ikili bir sahneleri vardı. Bu kadar doğru oynanır.
Yani tiyatroda ben bir ayda bir genç oyuncuyu çalıştırsam anca bu kadar oynanır. İkisi de o kadar güzel paslaştılar ki, ki biliyorum ki işte evde baktılar, geldiler. İşte orada da birkaç provadan sonra e, şansları varsa işte ışık kaymıştır, bir prova daha imkanı yakalamıştır.
Hı.
Ya da uçak geçtiyse bir prova daha gibi böyle bu fırsatlarla biraz daha düşünüp son e, oturdu, oyunun oturduğu, oturduğu yerde doğruyu yakalamışlar. Yalnız bu sahneler de değil. Yani bir kere e, oyuncu gözleriyle oynar. Vücut dili arkadan gelir. Mimikler, jestler besler. Ama önce gözlerdir. Ya herkes birbirinin önce gözüne bakmaz mı zaten?
Evet, kesinlikle.
Yani ilk oyun, ilk güven hep gözden başlar.
Hı hı.
Yani ben gerçi dört G'ciyim ama.
Peki Belgüzar